Evet, yeni gelen modumuzu tanıt, e, etki bir özelliği tanıtıyoruz. Atölye kısmından silah atölyesine giriyoruz. Burada e, şans çarkı üzerinden evet, şans çarkı üzerinden her gün e, aynı diğer çarklar gibi e, belli limit, belli bir e, on U C'ye ilki tabi ücretsiz ilk biletimiz. Sonrakiler günlük on U C'ye birer çark çevirebiliyoruz. Bu silahı, bu silahımızı eğer kup-, e, alacağımız bir kuponla hemen aktif hale getirebiliyoruz. E, bizim oluyor artık. Şu anda evet, ben çevirdiğim için burada almış durumdayım. Kullan dersem bu aktif oluyor. Şimdi buradaki kendi silahımızı geliştirebiliyoruz. Yani e, e, görüntü itibariyle. Evet, girelim. İlk kısımda, şu boyalı kısımda silahımızın alt zeminini seçe-, seçebiliyoruz. İstediğimiz renk olabilir. Evet, şurada arkada daha önce yaptı, yaptığımdan görebilirsiniz. Yani gri olabilir. Kırmızı olabilir. Mavi olabilir. Veyahut da bunlardan farklı renkler de seçebiliyoruz. Tabii bunları aktif yapmamız lazım. Açmanız lazım. Kilitli olduğunu görüyorsunuz. Yani kilitli olduğu için bunları şu anda kullanamayız. Biz beyazı seçmiştik. O yüzden beyaz kullanıyoruz alt zemini. İkinci kısımda çıkartmalarımızı ekleyebiliyoruz. Bu çıkartmaları bazıları şurada örnek yıldız gibi kendimiz de oluşturabiliriz. Hatta hazır kendisi üze-, üzerinden de seçebiliriz. Bu şekilde. Her tıkladığımızda tabii bu aşağıya ekliyor gördüğünüz gibi bunları. Evet, bunu silelim. Evet, ne yapabiliriz mesela? Buraya yeni bir katman, e, katman üzerinden yeni bir çıkartma ekleyebilirsiniz. Örnek diyelim silahımızın, e, şu üç kısmında birkaç tane farklı şekil ekleyelim. Şurada artıya tıklıyoruz. Burada kendi, e, ke-, gö-, logonuzu da oluşturabilirsiniz. Buradan çeşitli, e, mesela seçenekler var. Bazıları tabii şu anda kapalı gördüğünüz gibi kilit. Bunları kilitini açabiliyorsunuz belli bir boyaya. Boyayla açabiliyoruz. Mesela hmm, şunu açalım.
Evet. Yetersiz malzeme niye? Şuradaki boya simgemizin altmış tane olması lazım bunu açmamız için. Gördüğünüz gibi şu anda açamıyoruz. Bu çarktan çıkıyor. Unutmayalım. Çarktan alabili-, alabiliyoruz. Şimdi kendi logomuzu yap. Buradaki bir kare, e, üçgen, yuvarlak olmak üzere üç tane bizim şeklimiz var. Bunlarla kendi logonuzu yap-, yap-, yapabiliyorsunuz. Evet, mesela ne yapalım? Hmm, şuraya çizgiler oluşturacağız. Şurada gördüğünüz gibi şunu, şunu seçiyorum. Şöyle şu silahın uç kısmına çizgiler yapacağız. Unutmayalım. Bunun için şöyle birkaç tane logoyu eklememiz gerekecek. Evet. Bunu seçelim. Okey. Sonra bir daha tıklıyoruz. Aynı şekilde bir daha ekliyoruz. Bunu bunun hemen altına ekleyeceğiz. Boyutu aynı ol-, olsun. En küçükte. Evet. Şimdi bunu zor oluyor. Burayı kullanalım. Evet. Şimdi yine boş bir yere tıklıyoruz. Bu tabii logonun bu şekilde tasarımı biraz uzun olabilir. Ama dediğim gibi kendi istediğiniz, şimdi oradan tek tek satın almaktan daha zordur. Zor olacak. Evet. Burada kendi logomuzu oluşturabiliyoruz bu şekilde. İstediğimizden sadece verilenlerle kısıtlı değilsiniz. Yapmak zorunda değilsiniz. Kendiniz farklı tasarımlar, burada farklı logolar oluşturabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çizgimizi yapıyoruz. Bu şekilde çizgiyi oluşturabilirsiniz. İstediğiniz gibi. Daha büyük oluşturmak istiyorsanız mesela bunları tek tek taşı şöyle yapalım.
Burada yan tarafta, sol taraftaki yerde yer bunda katmanları, katmanları istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Yerlerini şuradan mesela sürükleyebiliyorsunuz. Farklı yerlere alabiliyorsunuz bunları. Hani yanlışlıkla farklı bir şey yaptıysanız yerini değiştirip düzeltebilirsiniz. Bunu da sakın çekinmeyin. Diyelim bu türü fazla uzatmayalım hemen. Bu şekilde bir tane çizgi oluşturduk. Gördüğünüz gibi. Sonra amblemi oluştura tıklıyoruz. Bizim ana yere eklemiş oluyor. Görüyorsunuz. Bu eklediği yerden bunu alıyoruz. Gördüğünüz gibi bir tane çizgimiz var şu anda. Evet, bunu da şuradaki yan tarafa bakın aşağıya ekledi hemen. Evet, bir tane daha tıklayalım. Evet, tabii bizim sınırımız varmış. Sınıra ulaşmışız şu anda. Evet, şunu mesela silebiliriz. Mesela zaten beyaz yapmıştık zemini. Şunu da silebiliriz. Niye? Zaten zemini beyaz yapmıştık. Evet. Buradaki logo sınırına ulaşmak, evet, bir caydırıcılık oluyor. Sonra bunu siler, silersek evet, ekletmiyor. Buradan bunları ekleyebiliriz bu şekilde. Evet, bu şekilde kendi silahımızın tasarımını istediğimiz gibi oluşturabiliyoruz gördüğünüz gibi. Tamamıyla tasarım bize kendimize ait olmuş oluyor.
Evet, rengini de kırmızı yapalım. Şu ilkini aynı boyuta getirelim. Bir tane de ekleyelim. Kırmızı. Evet. Tüm oluştur diyelim. Tabii sınıra geçtiğimiz için bunları oluşturamıyoruz. Buradan düzenli daha önce oluşturduğumuz amblemleri düzenleyerek daha üzerinde farklı şeyler ekleyebilirsiniz. Amblem oluştur diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bunları da düzenleyebiliyorsunuz tabii ki. Şimdi buradan kaydet dediğim zaman bu silahı daha sonra da gelip üzerinde değişiklikler yapabilirsiniz. Tamamıyla size kalmış. Tamamlaya tıklayıp bunu satın alabiliyorsunuz ama gördüğünüz gibi satın alada şu ana kadar iki yüz yirmi dört, e, boyaya ihtiyacınız var bunu satın almak için. Tabii bunun için desenler için otuz iki, amblemler için yüz doksan iki tane kullanmışız. Bu şekilde kendi silahınızı oluşturup satın alabiliyorsunuz bunu buradan. Evet. Bu kadar kolay. Ee, okey. Evet. Dediğim gibi daha önce tabii şuradan ça-, e, çarkınız var. Çarkı çevirebilirsiniz. Burada video olarak size nasıl yapacağınızı anla-, anlatabiliyor. Burada karakterimiz üzerindeki görüntüsünü görüyoruz gördüğünüz gibi. Silah çarkını unutmuyoruz. Her gün girip buradan silah çarkını çevirebilir ve avantajlarımızı yakalayabiliriz. Boya, boya miktarımızı artırırız. Silah kaplamalar, silah kaplamalarını da alabiliriz. Evet, her gün bunu yapalım. Evet, kolay gelsin. Bu kadar canlı yayınımız. Kısa bir canlı yayın oldu. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hadi bakalım.